One, two, three, jump!
Herkese merhaba. İlk atışımla daha merhaba dediğim gibi taktım. Neden? Çünkü salınım ayarını yapmadım arkadaşlar. Yani salınım ayarını yapmadan atış yaparsan karışır tabii ki. Herkese merhaba tekrar. Yine bir sabah suyu Trakya'dayım. Tek başımayım arkadaşlar. Ve hava saat beş çeyrek, beş buçuk civarı. Neredeyse hiç ışık olmadan, güneş kendini hiç göstermeden sudayım. Geçen avda söylemiştim. Artık yazın ortasına geldikçe olabildiğince erken gelip avı erken bitirmek gerekiyor. Hava çok çok sıcak, gece uyutmadı. İstanbul'da yanıyormuş. Burası da çok kötü. Yine burada akşamları biraz esiyor. Yani daha böyle dağsız tepesiz bir yer olduğu için Trakya, düz ovalar çok fazla sıcak olmuyor akşamları. Ama İstanbul çok feciymiş. İstanbul'dan arkadaşlarla konuşuyorum. Ben birkaç gün buradayım arkadaşlar. Yani fırsattan istifade geldim. Tekten bir av yapayım dedim. Tek av yapmayı seviyorum biliyorsunuz. Bir de bu Trakya'nın bakir göllerinde av yapmak, özellikle tek başına yapmak ayrı keyifli. Şu sabahın ilk saatlerini kaçırmayayım. Hemen başlayalım.
Açık konuşayım arkadaşlar. Ben bugün biraz perch yakalamak istiyorum. Ama şansım yaver gider mi bilmiyorum. Son iki senedir çok kötü ya perch avları. Yani İstanbul çevresi ve Trakya'da da yani bu son avlarında hiç verim alamadım. O yüzden birazcık umudum yok ama deneyeceğim. Yani umudumu kaybetmeden denemem lazım. Bakalım. Bakarsınız çıkar bir şeyler. Beyaza geçeyim. Bir tane vuruş aldım. Nihayet. Az önce. Silikon böyle yüzerken zıt bir yana doğru gitti. Balığı göremedim bile yani. Sadece silikon beyaz olduğu için silikonun sol tarafa doğru ani bir hareketini gördüm. Tabii birazcık da hissettim. Kamıştı ama. Dur bakalım. Yine ne varsa silikonda var arkadaşlar. Şansımız turnaya yaver gidecek öyle gözüküyor. Perch'lerden haber yok. Kendileri buraları terk etmiş. Yalnız hava çok güzel ya. Durgun, böyle sakin bir hava. Sessiz olmaya çalışıyorum o yüzden.
Var mı bir şey? Ne renk balık kullanıyorsun abi? Balık ne renk?
Kaşık.
Yeşil. Yeşil var mı silikon? Yeşil kullan. Bunlar yeşili çok seviyor. Ben aldım bir tane şimdi.
Gördüm. Geçen hafta ben de aldım da bugün yok.
Ya var da bu hayvana sağ solu belli olmuyor. Bir gün kaşağı geliyor, bir gün gelmiyor.
Aynen.
Ben orada girişte aldım on dokuz kilo Kurban Bayramı'nda.
Yeşil renk silikonun varsa kullan diyor. İşte hayvanın sağ solu belli olmuyor abi. Ne zaman neye vuracağı. Arkadaş yeşil silikonla alınca balığı onunla yakalarsın diyor. Aldım, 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 aldım. Bu sefer aldım. Bu sefer aldım. Ah fuck ya. Kim? O güzel. Huhu. Evet be, sonunda. Evet. Şöyle bakalım hemen. Kaç santim? Arkadaşlar kırk beşe yakın. kırk beşe yakın bir tane aldım. Hemen bunu alıp koyacağım. Bunu alacağım. Evet, sarı yeşil bir silikona geçtim. Orada arkadaş da söylüyordu zaten. Geçen de çoğu balığı bununla almıştım. Sonunda iki buçuk üç saatin sonunda bir tane kandırmayı başardım. Yani biraz keyifsiz hayvan. Bir tane vuruş aldım şu tarafta ama onun dışında pek bir şey yok. İlk vuran buydu, bunu da aldım. Bu hafta diğer yeğenlerimi getirdim arkadaşlar. Olan onlara da balık yedirmek istiyorum. O yüzden alıkoydum yine. İyice yakalayıcı olduk ya. Ama yapacak bir şey yok yani. Arada bir yememiz lazım. Şimdi Trakya'ya gelince İstanbul'da tatlı suda yakaladığım balıkların lezzetiyle Trakya'da yakaladıklarım arasında dağlar kadar fark var arkadaşlar. Buranın suları çok daha temiz, bakir. O yüzden balıkları da biraz daha lezzetli oluyor. Ya ben böyle çok balıkçı, hani tutayım yakalayayım yiyeyim şeyinde değilim ama e, ne bileyim böyle işte burada bir köy evimiz var. Oraya gelince insanın e, pişirip yapası böyle bahçede falan hoşuna gidiyor.
Özellikle de kampta falan çok hoşuma gidiyor. Böyle zamanlarda alıkoyuyorum genelde. kırk beş santime yakın bir balıktı. Güzel sayılır. Yani yeşil sarı silikonumla beraber. Genelde biliyorsunuz hava böyle güneş artık göstermeye başladı mı yeşil, sarı, kırmızı, turuncu bu renkler ağırlıkta kullanıyorum. Sabahın ilk saatlerinde mor ve mavi ağırlıkta kullanıyorum. Hep söylediğim mavinin gücü diye bir videom var. Şurada renklerle ilgili. Onu bir izleyin arkadaşlar. Tavsiye ederim yani. Az önce şu... Abi kusura bakma ya. Ben hiç aklıma gelmedi valla. Tekneyi indireceğim diye kıyıya kadar şey yaptım.
Öyle.
Yoksa babam durduğu yok.
Hani balık burada mı?
Her gün çalışıyor.
E, balık burada mı?
Her...
Ne yaptın balık?
Balık arkada bir tane var.
Çıkar bakalım görelim be. Sol.
Dur çıkar.
Senelerden beri balık görmüyor. Tekneyi kendin mi yaptın, satın mı aldın?
Abi bu teknenin üretimini ben yapıyorum. Yok kurma kurma.
İyi. Afiyet olsun.
Sağ olasın abi.
Şeyi
Sazan için yemli beklemen lazım abi ya.
He?
turnayla şeyi atınca
E o kola gir bakalım sabahleyin.
Oraya girdim zaten. Balığı orada güzel balık yapıyor.
Sol kola.
Bir de şu koyda. Ama bu sene çok tadı yok.
burada da alırsın. Burada da, burada da çok var.
Burada perch yakaladım geçen sene. Bu kadar. Şu perch dediğim şey testere balığı, biliyor musun testere ya?
Ee.
O da çok keyifli de bu sene hiç gelmedi ondan.
Sana yok. Sinekle tutuluyor. Sinek ortasında tutuluyor orada.
Ha.
Ekmekle.
Gelir. Solucan hasta.
Hadi sağ bakalım. Rastgele.
Sağ ol abi, kolay gelsin.